Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersime başlamadan önce birkaç şey hatırlatmak istiyorum. Öncelikle e, bana ulaşabileceğiniz bir mail adresi vermek istiyorum sizler için. E, hemen mail adresimi vereyim ben. Şu şekilde biraz büyütelim. Evet, gördüğünüz gibi wizoxcw at gmail nokta com adresinden bana ulaşabilirsiniz arkadaşlar. E, buradan bana soru, sorun, önerilerinizi iletebilirsiniz. E, dahası da var. Mesela e, bir proje yaptınız diyelim. Benim gösterdiğim C Sharp'ta e, bir hata var. Projenin source dosyasını bana gönderdiğinizde ben size nerede hata olduğunu e, yardımcı olmaya çalışacağım bu şekilde arkadaşlar. E, bunu hatırlattıktan sonra e, şöyle bir hatırlatma yapayım. Biz derslerimizi Visual Studio iki bin on ikide yapıyoruz şu anda. E, burada yaptığımız programların normal başka bir bilgisayarda çalışabilmesi için Net Framework dört buçuğun yüklü olması gerekmekte arkadaşlar. Evet. Şunu büyük bir şekilde yazayım. Net Framework dört buçuğun yüklü olması gerekmekte arkadaşlar. Visual Studio iki bin on ikide yaptığımız programların başka bilgisayarlarda çalışabilmesi için. Eğer ki diyorsanız ben Visual Studio iki bin on iki kullanmıyorum. iki bin on için dört nokta sıfır, iki bin sekiz sürümü için de üç buçuğun yüklü olması gerekiyor arkadaşlar. Bunları hatırlattıktan sonra devam edebiliriz. Çünkü bazen şöyle sorular geliyor. Ben programı yaptım, başka bilgisayarlarda çalışmıyor. Bu önemli arkadaşlar. Bunu unutmayalım. Bunları hatırlattıktan sonra bugünkü dersimize başlayabiliriz. İkinci dersimizde bugün arkadaşlar C Sharp'ın biraz genel özelliklerinden bahset-, bahsedeceğim. Açalım programımızı. File, New Project. Bunu dün göstermiştim zaten. Projemize bir isim va-, verelim. Ders iki. Windows Form Application seçili Visual C Sharp altında. OK dediğimizde projemiz geliyordu. Buraya kadar dün gelmiştik. Şimdi ilk göstermek istediğim size bu program nasıl açılacak yani. Ben bu programı tamam diyelim ki her şeyini hazırladım, çalıştırmak istiyorum. Bunun için hiçbir şey yapmadan diyelim bu ekranda bir projeyi ben nasıl çalıştırabilirim? Bunu soracaksınız. Bunun iki yolu var arkadaşlar. Ya F beş tuşuna basacaksınız klavyeden. Programımız direkt kendisi bu Form bir ekranındaki proje kendiliğinden çalışacaktır şu anda. Altta yazıyor bak. Durumu buradan kontrol edebilirsiniz. Şu an bu success oldu. Ready. Hazır şu anda programımız. Form bir geldi. Ya da buradan Start'a bastığınızda aynı şekilde program açılacaktır arkadaşlar. Programı açmayı bir öğrenelim önce. Nasıl açılıyor?
Daha sonra Form birin genel özelliklerinden birazcık bahsedelim. Toolbox, properties'lerden falan bahsedeceğim. Şimdi arkadaşlar, bizim burada esas olarak kullanacağımız üç yer var. bir toolbox, iki Search Solution Explorer, burası yani Solution Explorer bölümü, bir de Properties bölümü arkadaşlar. yüzde doksanını Properties bölümüne geçireceğiz. Bunlardan biraz bahsetmek istiyorum. Mesela Form bire tıkladığımızda bir kere Properties özelliklerinde gördüğünüz gibi bir sürü özellikler var. Bunu A Z olarak, yani alfabetik ya da türe göre sıralayabilirsiniz. Ben alfabetik olarak sıralamayı kullanacağım burada. E, hepsine değinmeyeceğim. Birkaçına, önemli olanlarına değineceğim. Mesela burada name diyor. Form bir. Gördüğünüz gibi bu form bir, bu formumuzun ismidir arkadaşlar. Bunu kod kısmında çağırırken kullanacağız. Mesela diyor ki bak burada for form bir yazıyor. Bu değil arkadaşlar. Bu bunun yazısı. Bu text'i. Bu ikisi çok karıştırılıyor özellikle. Bu text arkadaşlar, gördüğünüz gibi form bir. Buna mesela yazım ki formun yazısı dediğimde burasının değiştiğini gördünüz arkadaşlar. Fakat ben name kısmını değiştirdiğimde, mesela form ismi dediğimde gördüğünüz gibi arkadaşlar burası değişmeyecektir. Çünkü bu name bu formun, e, bizim kod kısmında bu forma ulaşmak için kullanacağımız ismidir arkadaşlar. Kod kısmında kullanacağımız ismi bu. Text de görünen yazısı demektir arkadaşlar. Bu çok önemli. Text. Bu çok karıştırılır ikisi genelde. Daha sonra baktığımızda mesela arkadaşlar aşağı doğru ne özellikleri var? Mesela back color. Renk demek arkadaşlar. Arka renk. Buradan mesela tıkladığımızda custom'a gördüğünüz gibi arka renk kırmızı oldu. Arka plan rengi. İşte turuncu. Burada kendinize göre mesela edition yapabilirsiniz programınızda. Daha sonra mesela programın boyutundan bir bahsedeyim. Bunu atladık. Mesela şurada programın boyutunu kendinize göre istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Ya çok küçük bir şey de yapabilirsiniz böyle. Tek butonluk ya da mesela büyük bir program. Genelde bu şekilde bir şey olur arkadaşlar program. Background image dediğimizde mesela arkadaşlar direkt import dediğimizde buradan herhangi bir resim seçebiliriz. Mesela ben rastgele bir resim seçeyim. Mesela arkadaşlar e, Tim Robbins' bir resmini koyayım ben. Aynı zamanda benim avatar resmim. Gördüğünüz gibi burada aynı resmi sığdırabilmek için birçok kez yaptı. Background Image Layout'tan bunu mesela stretch yaptığımızda tek kareye sığdırabiliyoruz. Tabi resim biraz küçük olduğu için çözünürlük burada kötü oldu. Farklı bir resim, büyük bir resim seçerseniz çözünürlüğü iyi olan arka planı tamamen bu resimle yapabilirsiniz. Bunları şimdi resetleyelim arkadaşlar, backcolor'ı da. Buradan reset diyerek sıfırlayabiliyoruz yaptığımız işlemleri.
Daha sonra mesela ne var arkadaşlar? Font. Burayı da yine kullanabiliriz. Bayağı etkin kullanacağız burayı da. Font bildiğiniz gibi e, yazı tipi anlamına da geliyor. Alt özelliklerine tıkladığımızda burada fontun hangi fontta yazacağımızı işte bir sürü yazı tipi var burada. Kendinize göre seçebilirsiniz. Ben bunu genelde değiştirmeyeceğim. Size dediğimiz mesela boyutu. on yaptığımızda mesela gördüğünüz gibi arkadaşlar büyüdü biraz form. Mesela beş yaptığımızda biraz küçülüyor form. Gördüğünüz gibi bu şekilde. Bold işte kalın ya da e, ince olma durumu. İşte italik e, yatay ya da olmama durumu. Underline işte altı çizili veya olmama durumu. Bunu text box'larda kullanacağız arkadaşlar. Şu anda form olduğu için burada etki yapmıyor. Burayı kapatalım. Fore color. Buna da biraz değinmek istiyorum. Bu da yazının rengidir arkadaşlar. Mesela şuradan bir renk seçtiğimizde yazının rengi bu olacaktır. Bunu da unutmayalım yine. E bakayım. Location var. Bunu daha ileride göstereceğim. Şimdilik kalsın. Bir de topmost'u göstereyim arkadaşlar. Topmost bildiğiniz gibi İngilizcesi her zaman üstte demek arkadaşlar. Bu şu anda klasik olarak default olarak false gelir. Bunu true yaparsanız eğer programı çalıştırdığınızda bu form hiç kaybolmaz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hep üstte kalır. Şu an mesela başka bir yere tıklamama rağmen gitmiyor. Kapatıp mesela topmost'u false durumu yaptığımızda ben herhangi bir farklı bir yere tıkladığımda bu program kaybolacaktır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi gitti mesela program. Gördüğünüz gibi değil mi? Bu kırmızı buton stop butonudur arkadaşlar. Bunu da öğrenelim. Stop yapmak için buraya basabilirsiniz ya da Shift F beşe de basabilirsiniz. Ben bu butonu kullanacağım. Biraz genel özelliklerden bahsettikten sonra Toolbox'tan biraz bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Sol tarafta üç adet buton gibi yer var arkadaşlar. Buradan Toolbox'a tıkladığımızda şu arkadaşlar Auto Hide, Auto Hide. Buraya tıkladığımızda sol tarafa yapışacaktır bu. Burada arkadaşlar Toolbox bizim e, malzeme kutumuz gibi düşünebilirsiniz arkadaşlar. Burada form için gerekli olan işte butondur, checkbox'tır, label'dır, textbox'tır. Bunları formumuza buradan alacağız arkadaşlar. Bir form uygulamasının ana kısmı bunlardan oluşuyor zaten. Konsoldan farklı olarak bunlar sayesinde farklılık kazanıyor. Mesela hemen bir text box alalım arkadaşlar. Bu şekilde sürükleyip bıraktığımızda bir text box geldi bize. Şimdi mesela diyeceksiniz ki ben buna yazı yazmak istiyorum. Yazı neydi arkadaşlar? Text. Gördüğünüz gibi bak. Şu anda form seçili. Form ismi diyor. Text box'a tıklıyoruz. Text box bir oldu ismi. Default olarak gelir bu. Text'ine mesela merhaba dünya yazalım. Gördüğünüz gibi merhaba dünya yazdı. E bu çok küçük. O zaman ne yapacağız? Font ayarından hemen.
Mesela bunu on iki yaptığımızda, biraz da büyüttüğümüzde gördüğünüz gibi programı F beşe basarak çalıştırırsak eğer bu text box'ın içinde merhaba dünya yazıyor olarak gelecektir. Bu text box arkadaşlar kullanıcı tarafından metin ya da herhangi bir veri alınmak istediğinde kullanılır. Buraya ben mesela istediğimi yazabilirim. Ahmet ya da işte atıyorum Dangerlord altmış üç. Bu şekilde ben istediğim her türlü veriyi girebilirim. Sayısal ve karakter olarak her türlü veriyi buradan alabiliyorum arkadaşlar. Text box demek ki özelliği buymuş. Daha sonra mesela sık kullanacaklarımızdan göstereyim. Buton. Buton arkadaşlar yine boyutlandıralım şu şekilde. Herhangi bir işlemi yaptırmak için kullanabiliriz. Mesela ee, bir program yaptık diyelim. Ayarları kaydetmemiz gerekiyor. Bu butonun ismine mesela text'ine gelip işte kaydet dediğimizde fontunu da biraz büyütelim, belirgin olsun. Evet, gördüğünüz gibi kaydet dediğimizde mesela e, buradan gerekli olan kodlar çalışacaktır. Daha sonra bunların nasıl olacağını göstereceğim. Şimdilik sadece üzerinden geçiyoruz. Butondan bahsettikten sonra label'a bir bakalım arkadaşlar. Label neymiş? Size'ını mesela on beş yaptığımızda bu isimler arkadaşlar default olarak gelir. Label bir, işte buton bir, text box bir türüne göre otomatik olarak kendisi atar bunları. Name'leri değiştirmenize gerek yok. Label arkadaşlar kullanıcı tarafından değiştirilemeyen yazı demek aslında. Buraya istediğimiz herhangi bir yazıyı yazabiliriz. Mesela ne diyelim? İsim diyelim mesela. Şöyle sol tarafa alalım. Mesela bunu arkadaşlar sağ tıklayıp copy diyorum ben. Yapıştırdığımda Kontrol V ile hemen label iki isminde başka bir label geldi. Gördüğünüz gibi bunu otomatik olarak yapıyor. Bunun text'ini de değiştirelim. Mesela soy isim dediğimizde bunu aşağı alalım. Bundan sonra text box'u kopyalayalım tekrar. Copy and paste yapıyoruz arkadaşlar. Çok basittir. Gördüğünüz gibi bu isim ve soy ismi kullanıcı değiştiremeyecek artık. Bununla mesela diyelim ki işte lütfen isminizi girin. Buraya da lütfen soy isminizi girin dediğimizde boyutlandırabiliriz bunu. Programı çalıştırdığımızda mesela arkadaşlar çok basit bir program şu anda yazdık bile yani neredeyse. Sadece kodları eksik. İsim, soy isim, ismini, soy ismini girecek vatandaş. Kaydet dediğinde mesela şu anda tıklarsanız hiçbir şey olmayacaktır arkadaşlar. Çünkü kod kısmında bu butonun event'ına yani olayına, tıklama olayına hiçbir şey yazmadık. Dolayısıyla hiçbir işlem olmayacaktır. Gördüğünüz gibi bu kadar arkadaşlar burası da. Daha sonra mesela çok kullanacaklarımızdan birazcık göstermek istiyorum. Ön alışkanlığınız olsun bir ne yapıyoruz biz.
Son olarak da checkbox'ı göstereyim mesela arkadaşlar. Fontunu biraz büyüteyim hemen. Checkbox arkadaşlar, mesela şöyle iki tane yaptığımızda yine kontrol copy yaptım. Diyelim ki bir program oluşturuyoruz. Burada mesela ayarları belirtmemiz gerekiyor. Kullanıcı isteğine göre bazı ayarlar belirlenecek. Mesela birincide program sürekli kendiliğinden kaydolsun. İkincisi de mesela program bilgisayar başlangıcında çalışsın. Vatandaş buna tik attığında, yani bunu çalıştırdığında gerekli kodları yazdığımızda biz buraya istenilen özellikler sağlanmış olacaktır. Hepsinde text özelliği var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi text'ini buradan değiştirebiliriz istediğimiz gibi. Yani ne ayar yapmak istiyorsak biz ona kalmış. Tamamen yani hayal gücünüze bağlı. İstediğiniz programı yazabiliyorsunuz buradan kendinize göre. Mesela P C başlangıcında çalıştır dediğimizde bunun ismi bu olsun. Şuraya alalım. Checkbox ikinin ismi de arkadaşlar otomatik temizlik yap olsun mesela. Bu bir temizlik programı diyelim mesela. Buradan çalıştırdığımızda bu şekilde kullanıcı kendi isteğine göre arkadaşlar buradan tik atacak. Bu şekilde otomatik temizlik yap. Kaydet dediğimizde mesela program bir dahaki seferde eğer gerekli kodları yazdıysak bu şekilde çalışacaktır. Bakıyorum arkadaşlar, mesela eksik bir şey kaldı mı diye. Properties özelliklerinden bahsettik. Form elemanlarını hafifçe tanıttım size. Form, buton, text box, label, combo box, list box ve timer. Bu üçünden de bahsedeyim arkadaşlar. Combo box'tan bahsedeyim birazcık. Hemen çalıştırdığımda daha rahat anlayacaksınız arkadaşlar. Mesela bu şekilde bir seçme yeri geliyor. Gördüğünüz gibi çalıştırdığımda. Bunun boyutunu biraz artırmak istiyorum yine. Şu formun boyutunu artırırsam ben her seferinde artırmaktan vazgeçeceğim. Vazgeçtim. on beş çok büyük oldu. Bu şekilde iyi görünüyor. Bu benim combo box'um arkadaşlar. Buradan mesela herhangi bir şey yazacağım ben. Kullanıcı da buradan kendine göre seçecek. Bunu kullanıcı değiştiremiyor kendine göre. Buradan arkadaşlar geldiğimizde yine bunun text'ine mesela ne yazalım arkadaşlar? Birinci seçenek. Gördüğünüz gibi hemen çıktı buraya.
Çalıştıralım. Şu anda birinci seçenek yazılı olarak geldi arkadaşlar. Yani bunun yine kullanıcı seçenekler olacak burada. Kullanıcı kendine göre seçecek. Buraya seçenek eklemeyi daha sonra kod kısmına göstereceğim. Bunu da anladığımızı varsayıyorum. List box. Hemen bunu ekleyeyim. Text'ine şöyle bir açalım ilk önce, görün. Gördüğünüz gibi burayı editlenemiyor. Bu ikisi. Mesela burayı editleyebiliyorum ama burayı editleyemiyorum mesela ben kendime göre. Text box'ta list box arkadaşlar, buraya listeleyeceğiz mesela. Örnek uygulamamız var mesela arkadaşlar. Nerede? Basit kronometre yapımı diyor mesela. Burada list box'u kullanarak daha iyi anlayacaksınız orada. Mesela diyeceğiz ki işte kronometre durdu. Süre o anki saat mesela. Bu şekilde buraya alt alta yazı eklemek için, durumları bildirmek için kullanacağız bunu da. Tabii kendi hayal gücünüzde kalmış. Bunu istediğiniz şekilde kullanabilirsiniz. Bundan biraz bahsettik. Son olarak timer'dan biraz bahsetmek istiyorum. Arkadaşlar, timer mesela burada yok gördüğünüz gibi. Common Controls geldi çünkü otomatik olarak. All Windows Form dediğimizde buradan hepsine ulaşabilirsiniz. Hani bazısı diyor ki bende yok falan değil yani. Buradan All Windows Form'u seçtiğimizde hepsi gelecektir. Alfabetik olarak sıralı bir şekilde timer'ı bulalım buradan. Şu şekilde arkadaşlar formun üzerine bıraktığımızda gördüğünüz gibi bu sefer formda bir değişiklik olmadı. Formun alt kısmına attı bunu. E çünkü bir görsel olarak anlamı yok bunun. Timer'dan e, kod kısmında daha çok kullanacağız bunu. Timer'ın properties özelliklerinden biraz bahsedeyim. Mesela en belirgin özelliği bunun interval'dır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi default yüz ayarı gelir. Bu milisaniye cinsindendir arkadaşlar. Yani bu bir sayaç gibi düşünün bunu mesela. Bu saniyede on kere atacak arkadaşlar. Yani bu yüz milisaniye sıfır virgül bir saniye denk geliyor. Mesela ben bunu bin yaparsam bu bir saniye olacaktır şu anda. Saniyede bir kere atacaktır bu. Ben bunu kod kısmından her atma olayına istediğim kodu yazdığımda her saniyede o kodlar kendiliğinden çalışacaktır arkadaşlar. Timer'da bu şekilde bahsettikten sonra bu dersimizi burada bitiriyorum arkadaşlar. Ee, sürçülisan ettikse affola arkadaşlar. Çünkü bazen dilim takılıyor. Ee, iyi çalışmalar. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere. Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersime başlamadan önce birkaç şey hatırlatmak istiyorum. Öncelikle e, bana ulaşabileceğiniz bir mail adresi vermek istiyorum sizler için. E, hemen mail adresimi vereyim ben. Şu şekilde biraz büyütelim.
Evet, gördüğünüz gibi wizoxcw at gmail nokta com adresinden bana ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Ee, buradan bana soru, sorun, önerilerinizi iletebilirsiniz. Ee, dahası da var. Mesela, e, bir proje yaptınız diyelim. Benim gösterdiğim C Sharp'ta e, bir hata var. Projenin source dosyasını bana gönderdiğinizde ben size nerede hata olduğunu, e, yardımcı olmaya çalışacağım bu şekilde arkadaşlar. E, bunu hatırlattıktan sonra şöyle bir hatırlatma yapayım. Biz derslerimizi Visual Studio iki bin on ikide yapıyoruz şu anda. Ee, burada yaptığımız programların normal başka bir bilgisayarda çalışabilmesi için Net Framework dört buçuğun yüklü olması gerekmekte arkadaşlar. Evet. Şunu büyük bir şekilde yazayım. Net Framework dört buçuğun yüklü olması gerekmekte arkadaşlar. Visual Studio iki bin on ikide yaptığımız programların başka bilgisayarlarda çalışabilmesi için. Eğer ki diyorsanız ben Visual Studio iki bin on iki kullanmıyorum. iki bin on için dört nokta sıfır, iki bin sekiz sürümü için de üç buçuğun yüklü olması gerekiyor arkadaşlar. Bunları hatırlattıktan sonra devam edebiliriz. Çünkü bazen şöyle sorular geliyor. Ben programı yaptım, başka bilgisayarlarda çalışmıyor. Bu önemli arkadaşlar. Bunu unutmayalım. Bunları hatırlattıktan sonra bugünkü dersimize başlayabiliriz. İkinci dersimizde bugün arkadaşlar C Sharp'ın biraz genel özelliklerinden bahset-, bahsedeceğim. Açalım programımızı. File, New Project. Bunu dün göstermiştim zaten. Projemize bir isim va-, verelim. Ders iki. Windows Form Application seçili Visual C Sharp altında. OK dediğimizde projemiz geliyordu. Buraya kadar dün gelmiştik. Şimdi ilk göstermek istediğim size bu program nasıl açılacak yani. Ben bu programı tamam diyelim ki her şeyini hazırladım, çalıştırmak istiyorum. Bunun için hiçbir şey yapmadan diyelim bu ekranda bir projeyi ben nasıl çalıştırabilirim? Bunu soracaksınız. Bunun iki yolu var arkadaşlar. Ya F beş tuşuna basacaksınız klavyeden. Programımız direkt kendisi bu Form bir ekranındaki proje kendiliğinden çalışacaktır şu anda. Altta yazıyor bak. Durumu buradan kontrol edebilirsiniz. Şu an bu success oldu. Ready. Hazır şu anda programımız. Form bir geldi. Ya da buradan Start'a bastığınızda aynı şekilde program açılacaktır arkadaşlar. Programı açmayı bir öğrenelim önce. Nasıl açılıyor? Daha sonra Form birin genel özelliklerinden birazcık bahsedelim. Toolbox, properties'lerden falan bahsedeceğim. Şimdi arkadaşlar bizim burada esas olarak kullanacağımız üç yer var. bir Toolbox, iki Search Solution Explorer, burası yani Solution Explorer bölümü, bir de Properties bölümü arkadaşlar. yüzde doksanını Properties bölümüne geçireceğiz.
Bunlardan biraz bahsetmek istiyorum. Mesela Form bire tıkladığımızda bir kere properties özelliklerinde gördüğünüz gibi bir sürü özellikler var. Bunu A Z olarak, yani alfabetik ya da türe göre sıralayabilirsiniz. Ben alfabetik olarak sıralamayı kullanacağım burada. E, hepsine değinmeyeceğim. Birkaçına, önemli olanlarına değineceğim. Mesela burada name diyor. Form bir. Gördüğünüz gibi bu form bir bu formumuzun ismidir arkadaşlar. Bunu kod kısmında çağırırken kullanacağız.